Şimdi fatura, AYEDAŞ yani elektrik faturası, e-fatura sadece İSKİ e-fatura değil.
Tamam.
İSKİ ve telefon. Telefon ve İSKİ faturaları gelir gelmez, İGDAŞ da aynı şekilde fatura olsa bile gelir gelmez MEBBİS'e işlemeniz gerekiyor ki ödenek gelsin.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şimdi burada ödenek modülü. Ödenek takip modülünü açıyoruz.
Tamam.
Tamam mı? Fatura işlemleri, fatura girişi. Tamam.
Yine.
Çekiyor, anlatayım.
Tamam.
Artı, tamam mı? Artıya basıyoruz. Ve burada şimdi böyle bir şey sistem çıkarmışlar. Aboneliği seçiyoruz. Mesela eğer elektriği seçeceksek bakın elektrik bizim abonelik numaramız şu.
Tamam.
Yani burada daha önce girilmiş bir numara daha var, o değil. 101 676 77 38 olan.
Tamam. Öbürkünü silebiliyoruz mu?
Silebiliriz. Sileriz gerekirse.
Tamam.
Sileriz. Fatura numarası, faturanın üzerindeki fatura numarası.
Tamam.
Tüketim bedeli faturanın üzerindeki metreküp olan.
Tamam.
Fatura tutarı şeylerde Enerjisa'da ve şeyde İGDAŞ'ta ve Enerjisa'da şey var. Damga vergisi var ama İSKİ'de yok.
Tamam.
İSKİ'de direkt ödenecek tutarı yazabilirsiniz. İGDAŞ'ta yuvarlanmış ödenecek tutarı. Enerjisa'da fatura tutarını direkt yazacaksınız. Yani yüksek olan hangisiyse onu yazacaksınız.
Tamam.
Fatura tutarını yazıyorsunuz. Fatura tarihini yazıyorsunuz. İlk okuma, son okuma hepsi faturada mevcut.
Tamam.
Son ödeme tarihini yazıyorsunuz. Açıklamaya da şimdi yeni bir şey getirmişler. Bu daha önceden yoktu. Şimdi neydi? İlk okuma tarihi, şu tarih ve şu tarihler arası okumalı faturalar diyebilirsiniz.
Tamam.
Tamam. Ondan sonra da dosya seç diyorsunuz. JPEG olarak tarıyorsunuz şeyde fotoğrafı.
Tamam.
Buradan seçiyorsunuz. Ondan sonra dosya buraya geliyor. Buradan görüntü alıyorsunuz. Şimdi yeni çıkmış bu. Görüntüyü görüyorsunuz. İSKİ faturasını mı yaptın işte hani ama burada şöyle bir olay var. Bence önce bir faturayı tarayın.
Evet.
Bir faturayı girin, sonra ikincisini tarayın. Çünkü karışıyor. Yani faturalar, yani mesela İSKİ'yi tararken İGDAŞ'ı tarıyor. Buraya İGDAŞ'ı yüklüyorsun. Problem çıkıyor. Ya problem şöyle çıkıyor. Bir daha silip iptal edip tekrar girmen gerekiyor.
Tamam.
Sonra kaydet butonuna basıyorsun. Kaydet butonuna bastığında onaylıyor musunuz diyor. Onaylıyorum diyorsunuz. Daha sonra burada onayla diye, kaydetin yanında onayla diye bir buton çıkıyor.
Tamam.
Onaylıyorsunuz ve bu bakanlığa ödenek istemek üzere gitmiş oluyor.
Tamam.
Şimdi şöyle söyleyeyim. E-faturayla gelmediği için şu anda mesela e-fatura daha mesela burada geliyor. İGDAŞ'ı okuyor. İSKİ e-faturayla gelmiyor. Sadece İGDAŞ ve Enerjisa geliyor. Onun için MYS'ye giriyorsun.
MYS giriş. Enerjisa genelde buradan geliyor. Çünkü gelip e-fatura olduğu için evet.
Tamam. Harcama yönetimi.
İGDAŞ buradan okuyor, sonra e-faturayı getiriyor. Bakın e-fatura işlemleri gelen kutusu, tamam mı? Bak şu anda bu gelmişti. Biz bunu bak şöyle tıkladığımda biz bunu yani şu anda yeni.
İSKİ'de mi bu? Yok.
Bu yeni geldi.
Tamam.
Yönlendirme yaptık. Burada yönlendirme yap diyor. Yönlendirme yap diyorsun. Orada ilçenin bir şeyi var. Nedir o?
Dur ben yazdım. Hangisi bu?
Vergi kimlik numarası.
Ha, şurada 920
919 neredeydi? 919 021 58 51 diye yazıyorsunuz.
58 51.
Ondan sonra aç diyorsun. Aşağıda ilçe milli eğitimin adı açılıyor. Yönlendir diyorsunuz. Yönlendirip gidiyor. Buradan şimdi bu İGDAŞ bize buraya geldi. Ekledik.
Tamam.
MEBBİS'e gönderdik. Ama Enerjisa buraya direkt geliyor. O zaman da şöyle yapıyorsunuz. E-fatura görüntüle diyorsunuz. Enerjisa'nın faturası çıkıyor. Bunu çıktı alıyorsunuz. Bunu JPEG olarak scan edip MEBBİS'e işliyorsunuz. Ödenek gelmesi için.
Hmm.
Şimdi İGDAŞ ve İSKİ okumalı olduğu için buraya direkt geliyorlar ve direkt burada bize fatura çıkıyor. İSKİ çünkü e-fatura olmadığı için. İSKİ ile beraber İGDAŞ da çıkıyor. Böylelikle fatura bize önce elimize geçmiş oluyor. Ama elektrik öyle değil. Elektrik direkt buraya gönderiyor. Yani burada sana ayrıca fatura vermiyor.
Tamam.
Buradan da direkt alıp e-faturayı görüntüleyip JPEG yapıp MEBBİS'ten ödenek isteyeceksiniz. Arkadaşlar şurası çok çok önemli. İkinize de şey yapıyorum, söylüyorum. Fatura ödemenin son ödeme tarihini geçirmemek önemli olan. Bu yüzden dolayı da MYS kontrol de çok önemli. Tamam mı? MYS kontrol de çok önemli. MEBBİS fatura girişi de çok önemli. MEBBİS'ten siz eğer ödenek istemezseniz MYS'den ödenemez.
Hmm. Önce MEBBİS'ten isteyeceğim.
Yani bununla bunun arasında en az, bakın en az son ödeme tarihiyle bir haftadan fazla olması lazım ki bu tarafta işlemi yapsın.
Tamam.
Tamam. Evet, bu kadar.